Arkadaşlar, bugün Insignia'nın gösterge panelini sökeceğiz. İnternette bu tarz video hiç görmedim. Daha önce kendiminkini söktüm. Şimdi Ozan arkadaşımınkini sökeceğiz. Eli yatkın olan kolaylıkla sökebilir. Öncelikle buradan başlıyoruz. Şurada iki tane mandal var. Şu mandalları şöyle ittirerek bu kabı alıyoruz. Sonra şu kısmı böyle çektirdiğinde geliyor. Şu farların olduğu kıs-, ayarlandığı kısmı sökeceğiz. Şurada iki tane civata var. Biz daha önce söktüğümüz için bir tanesini taktık. Video çekmek için tekrar topladıydık. yedi lokmayla sökebilirsiniz. Bunu da hafif yukarı kaldırıp aşağı çektiğinde çıkıyor. Şurada mandalı var. Şu mandala bastığında bu soketi de buradan çıkartıyoruz. Sonra gösterge panelinin şurada bir tane vidası var. Onu da bu şekilde aldık. Ben böyle geçeyim o zaman. Sonra şu kısma geliyoruz. Şu kısmı şuradan elinizi soktuğunuzda zaten kolaylıkla çıkıyor. Bu kısmı da böyle alıyoruz. Sonra şu kül tabağın üstündeki, bu normalde iki tane tırnaklı buradan şöyle kaldırıp hafif aşağı çekerek şu şekil çıkartıyoruz. Sonra şu korumalı şurada bir tane vidası var. Kül tabağının hemen şurada. Şurada içte hemen gözüküyor zaten. Onu da buradan söküyoruz. Böyle aldık. <clears throat> Sonra şu kaplamayı buradan alıyoruz. Şuradan kaldırıyoruz. Zaten kendi çıkıyor. Şunu şöyle hafif yukarı açtırarak bunu da buradan aldık. Şu tırnağına özellikle dikkat edin. Kırılmasın.
Sonra şurada gösterge paneliyle şu bakalit malzemeyi tutan somun var. Civata var diyelim, somun demeyelim. Onu da buradan alıyoruz. Bunu bu şekilde aldık. Şunu şu şekil şöyle ayırarak böyle aşağıya indiriyoruz. Şimdi şu direksiyonun kadran arasındaki şeyi şuralarda kaldırıp bunu da bu şekilde alıyoruz. Kadranın da iki tane civatası var şuralarda. Onları da yine
Şeyi göremedim. Heh, tamam gördüm şu an. Şurada. Aynen.
heh, şöyle.
Öteki de şurada.
Bunu da bu şekilde alıyoruz. Vidaları içine düşürmemeye gayret edin. Sonra bulması, çıkartması ekstra parça sökmenize neden olur. Böyle aldık. Sonra kadranımızı şöyle yukarı doğru çekiyoruz. Şu altta soketi var. Soketin şu mandalını şöyle bastırarak şuradaki gri mandalı bunu böyle çekince zaten soket yerinden çıkıyor.
Ve olay böyle bitiyor.
Ve olay bu kadar.
Abone olmayı unutmayın.
Çok basit. Biz kendimiz söke, sökerek öğrendik. Hiçbir video olmadığı için. İnşallah bir faydası olur. Hayırlı günler. Kendinize iyi bakın.
Yani toplarken de en son taktığınız parçayı e, en önce takmanız lazım.
En son söktüğünüz parçayı takarak geriye dönüp toplayacaksınız. Yani buradan başlayarak toplamayacaksınız. Kadranı oturtacaksınız. Kadranı oturtturduktan sonra şu panzotu şöyle göstersen Ozan. Bu panzotla kadranın şeyi şuradaki kulağı, şuradaki döşeme aynı yere oturuyor. İç, bunun altına oturuyor yani. Yani sökülenin tam tersini toplayacaksınız. Eli yatkın olan sökebilir. Hiçbir ustaya gerek kalmadan.